Heh.
Bir bize alıştırmadı araba sürmeyi. Tamam deyip sürmüyor.
Duydun mu Ali? Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz canlarım benim.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün görümceme gidiverdik, geziverdik, karnımızı burnumuzu doyurduyduk. Kaynım dedi ki arada Ali neredesin deyince bahçedeyim dedi, gel birader dedi. Kaynımın sağ olsun eşim böyle enişteyle yaptığı gösterdiğimiz burası.
Güzel işleri yapmışlar.
Vay bahçe güzel olmuş
Güzel olmuş. Ellerine sağlık valla.
Güzel olmuş mu?
gerçekten.
Elinize sağlık aynen.
Biz de dedik şöyle, burada daha çok esiyor bizim oradan.
Evet güzel esiyor.
Hadi bakalım bir gezelim. Ne var ne yok. Hatice Hanım beğenecek mi arkadaşlar?
Güzel. Güzel.
Hadi gezelim. Nereye geziyor?
Gerçekten burada daha çok esiyor.
Bahçe, bahçesinde neler var neler yok.
Hadi neler varmış bakayım.
Şeyine baktım.
Anne amcamın benim bir tane az önce şöyle şey var.
Bunu çeken kim çekmiş?
Baba ağacın boyu şunca ağacın.
Bunu çek.
Becerebilmişim mi?
Çeken kim çekti? Güzel yapmış eline sağlık.
Bir şey yok yok ya.
Yok yok o da maşallah göster. Biz de şey Topak topak.
Bilmiyorum ki. Yok. Güzel oluyor.
Yok yok topak battı canım.
Hani kızardı mı ki?
Yo patlıcanı yemiş yemiş benden önce.
Yok ki. Daha dökmedi ki.
Bak benden neçesi öne.
Döker birader döker. Aa var maşallah. Kızarır onlar.
Adem'le benimki de ha, bak maşa dökmüş seni biberleri dökmüş.
Bak epey kay- iki hafta oldu mu ben gelmeyeli?
Demek ki
Bir hafta oldu.
Ha, yok iki hafta oldu ya.
Hah.
ama kemresini güzel koymuş bak. Adem kemresi güzel olmuş.
Ben hem ekiyorum hem yiyorum.
Yok yok mısır neye maşallah güzel bak ay çeki de. Bir de diyordu da daha kere ne oldu?
Maşallah maşallah birader güzel bak hiç.
Bana ne ek oldu.
Susuz kalmış suyun mu yok? Niye sulamadın bugün?
Bek.
Su bizde sınırlı. 15 tane su- bir aylık fazla su yok. O da anca yetiyor.
Şeyin de pek güzel Adem. Bamyanın neyin de pek güzel olmuş ya. Fasulyenin şuna Yok yok maşallah yok yok.
Olacak bekliyoruz yiyeceğiz. Olunca toplarız.
Güzel olmuş.
Bunlar neydi birader?
Onlar bezelyeydi de bu pek olmadı ya.
Ya olur belli olmaz acele etme.
Ha, bezelye
Lahana hatta benim lahanalara bu sene nazar değdi.
Adem benimkinde bir şey yiyor ya.
Aynen aynen birader.
Böcek var böcek.
Olmadı da. Yok yok maşallah bak patlıcan burada da varmış.
Ben seni tavuk kümesi yaptı biliyordum bugün.
Ben tavuk kümesi yapıyor diyordum.
Tavuk kümesi valla tavuk kümesi yapacak param yoktu. Ben de tuvalet yaptım.
Patlıcanı çok sulamazsan acı olur.
Öyle mi?
Tabii.
Patlıcana suyu ver. Bir şey olmaz. Maşallah senin patlıcanla. Bak sonra diktin ama benimkinden şey değil.
Anca topluyor işte ya.
Aha kedi sesi mi duydum ben burada?
Ya kedi çok mu ya?
Adem sen maşallah ne ettin ben Mart'tan beri uğraşıyorum. Bahçede bahçe yok senin biberle. Baksana maşallah.
Nazar atıp dökme kız.
Bak.
Nazar edip durma ya.
Maşallah patlıcan.
Daha yeni yeni hiç toplamadık daha.
Neyi?
Biber daha yeni ton döküyor.
Patates bile dikmiş ya.
Birader hep susamış da bak boynunu bükmüşler.
Sen su versene gideş.
Akşamdan akşama suluyorum ya. Bunlar rüzgar, bir da çok rüzgar esiyor o yüzden.
Aa karpuz da ekmişmiş. Şu da karpuzmuş bak.
Ee karpuz.
Açık yer ya Adem.
Kavun karpuz çok olacak birader.
Öyle açık yerimiş ya bak.
Hmm.
Şeyimsin güzel olacak.
Bu işte bir 7-8 kök aldık o da birbirine girdik. Bir aydım ayrı ayrı dikerdim.
Yok yok. Ha salatalık şuraya.
Burası salatalık, şura kavun.
Ha, yok yok. Şey yapar o daha döker sen şey yap.
Gayet de güzel birader.
Yok yok maşallah güzel olmuş ya. Ben de şu cihaz neydi ya?
El,
Güzel.
Birader burayı var ya aslında güzel bir kahvaltı çay bahçesi güzel olur.
elimize geçeni dikiyoruz işte ya.
Yok yok yok. Adam da büyümüş de diyorum. Şöyle bakıyorum. Şeyden iyicilerden büyük bura.
Büyük tabi.
Koca koca.
Bak.
Daha arkaya da diye nereye gidiyor?
Yok yok bir de buralarda şeylerde var vilyalarda var bak.
He.
Koca koca şöyle dümdüz yermiş. Ben daha buraya ilk defa geliyorum böyle.
Şey, şey manzaramız iyi ya.
Şeyleri diyorum ben tutmaz diyordum bak.
Bura bu Polatlı ne olarak geçiyor birader?
Bura Şentepe Bağları.
Bağlar.
Bağırlar mı?
Bizim bura e, Yeşiltepe diye geçiyor.
Yeşiltepe.
Şey diyorlar bir de tutmaz diyorlar öyle yazın diyorlar. Bak maşallah ne güzel.
Bunlar acır mı kavun mu?
Kavun diye ektik ama fark
Kavun.
Maşallah.
etmez ikisi de olabilir. Fark, ikisi.
İkisi de olsun diyorsun ha.
Aynen. Acil de olur, kavun da olur. Fark- İkisini de kabulüz yani.
Yok maşallah güzel. Adem şunları niye almadın?
Neyler ya?
Salatalıklar.
Hatice ne örüyorsun?
Büyüsün diye bıraktım büyüsün diye.
Büyüdün mü şey olur la.
Yok.
Hı.
Tadı kaçar.
Ya günlük gelince bir iki tane toplayıp yiyor.
Aha akşam ezanı oldu.
Aziz Allah. Yok yok maşallah güzel ya olsun.
Ne var abi? Kara kabak herhalde bunlar ya.
Bakayım. Olsun da kara olsun kızartma.
He.
Güzel yok yok.
Kızartma güzel. Bir üç dört kök diktim buraya.
Şey değil. Yok yok. He.
Acır da diktim. Nereye diktiğimi bilmiyorum. Kayıp bitmedi karpuzun ikisi.
Benden aldıydın ha.
Ha.
Ben beş kere diktim bu yıl. Beş kere.
Diktim bitmedi. Acır bitmedi.
Bak bak. Beş kere kavun karpuz diktim. İnanamı yedinciyi diktim daha da böyle.
Aa bak şuraya. Sonradan en son fasıl şey salatalık ektim.
O da bitmedi.
Bitmiyor. Bak onlar da verecekler.
Yok.
Az kaldı. Şunlar dikme, bunlar ekme.
Kuzlek şey yapsana. Yeniden tohum varsa kuzlek.
Ya bunlar tohumdan ekme işte.
Yok yok kuzlek varsa teksene bir.
Ha, onu, su yok ki ya. Anca bu kadar yeter boş ver. Bir de çiçek ektik bakalım.
Yok yok.
Su tez mi bitiyor aldığın su duruyor mu daha?
Yok maşallah.
Ee, bir yetiyor la günlük beş
Yok yok güzel. Şey yaparsa senin dediğin gibi şey yapar güzel bayağı var. Yeter o yemiyor. Epey var yani şey değil. Aç kalan ya meyve.
çıkalım.
İşte buralara aralara diktiğin bak tel. Güzel ol.
Hatice bir veda eder mi?
2 metre arayla 5 metre ara diktim 5 metre ara geniş olsun diye.
Güzel olmuş.
Onlar hep yarın birbirine girer.
Arkadaşlar. Arkadaşlar canlarım bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Birader yeni telefon mu yaptın kendine?
He.
Yo, eski.
Yeniye benziyor ya.